Anneciğim o nasıl söz? Olur mu öyle şey?
Aa, bir de anneciğim diyor. Bak hala bana anneciğim diyor. Ay vallahi delireceğim. Billahi delireceğim ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Müşteriyle bir papaz olduk. Yaptığım reklam filmini bozdu. Ben de yeniden yaptım. Onu da beğenmedi değil mi?
Bülent.
Sıktı mı sen iş muhabbeti?
Elimi tutuyorsun.
Ha evet. Canım geçen gün de tutmuştum.
O gün de fark etmiştim, soracaktım da arada kaynadı. Sen habire niye benim elimi tutuyorsun?
Bir yerden başlamak lazım.
Sana da elini veren kolunu kaptırıyor bakıyorum.
Eh be Maho be. Pardon canım.
Hala canım diyor ya.
Efendim Maho. Ne? Karakol mu?
Yetiş Bülent kardeş, yetiş. Beni burada bırakmayalar.
Oğlum sen Yeşim'le buluşmayacak mıydın randevu falan? Ne oldu? Ne işin var senin? Ne ara düştün karakola? Travestiler mi?
Ya bırak şimdi martaval onlar. Bak şimdi sen tek başına gel. Ağamın haberi olmasın. Ağamın haberi olursa vallahi sağ olmaz beni. He, Ali Bey'ime de söyleme. Sen tek gel. Gözünü seveyim. Hadi. Ha.
Tamam. Tamam sen hiç merak etme. Tamam kardeşim şimdi çıkıyorum. Geliyorum şimdi. Tamam.
Şimdi gel amirim.
Çok sık görüşüyoruz Maho. Olmuyor böyle.
Amirim vallahi yani şanssızlıklar bu Maho'nun yakasını bırakmıyor.
Gidiyor musun?
Hayır tabii canım. Öyle güzel bir ortam bırakılır mı hiç? Ama söylememek ayıp olur şimdi değil mi?
Kime söyleyeceksin Bülent?
Alo Mehmet amca rahatsız ettim. Maho'nun sana özel bir mesajı vardı.
Kavgaya karışması sorun değil de meskun mahalde havaya ateş açması sorun.
Amirim çok özür dileyerek.
Maho! Kesme amirimin lafını.
Tabii o muhitte ne işi varmış o da ayrı bir konu.
Onun hesabını ayrıca soracağım amirim. Koskoca İstanbul'da gezecek başka yer kalmamış sanki.
Neyse. Neticede art niyet yok. Üstüme saldırdılar, havaya sıktım diyor.
He amirim. Aynen öyle oldu. Ben de sustum ağam.
Maho!
Eğer dışarıdaki arkadaşlar da şikayetlerinden vazgeçerlerse bizim için konu kapanacak.
Eksik olmayın amirim. Yani bizde de hata var aslında. İnsan muamelesi ediyor. Hayvan gene hayvan. Gidebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Bir dahaki sefere savcıya gönderirim ha ona göre.
Allah razı olsun amirim.
Tamam tamam.
İki tarafta özrünü dilemiştir. Bundan gayrı söz söylenmez. Küslük bitecek. Hadi bakayım helalleşin.
Hakkınızı helal edin kardeş.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin kardeş.
Helal olsun.
Yürü.
Güle güle. Güle güle.
Alın bakalım broşürleri. Ulan amma broşür basmışsınız be.
Evet ya.
Afişler. Fettah abi al bakalım bunu sen taşı. Hop. Bunu ne yapacağız?
Ben taşırım Ali emmi, ver bana.
Al bakalım Fettah emmi.
Varmış ya.
Taşıdığı bir şey olsa.
Şirin yardım etsene.
Oğlum kıza taşıtılır mı? Centilmen olun biraz. Alın kızın elinden şunu.
Bunlar ne anlar Ali abi ya?
Biz bunları taşırız Ali emmi.
İyi. Hadi bakalım gençler görüşürüz.
Görüşürüz Ali abi. Ben de geliyorum.
O Bülent abini de ayrıca oyacağım. Benden habersiz iş çeviriyorsunuz ha?
Ya baba ne yapayım, aramız bozuktu o zaman.
Şimdi iyiyiz değil mi ama?
Evet iyiyiz.
Ajan, şu Derya'yla da aranı düzelt. Ayıp etme kıza. Hadi bakalım millet görsün nasıl siyasetçi olunur.
Ayıp ettim baba, o iş bende.
Yürü be. Başbakan Memo! Yürü be. Aslanım.
İyice bir gemi azıya aldıysan Maho. Oğlum bari eli yüzü düzgün bir kızla tanış. Arkadaş ol.
Hanımım vallahi yani 40 bin kere özür dileyim. Ben de fena halde tufaya gelmişim.
Gördük. Az daha kündeye alıyorlarmış seni.
Bak bir daha duyarsam oralara takıldığı, bir kulağıma gelirse var ya.
Allah! Ah! Ah!
Söz hanımım söz. Bir daha yanından geçersem iki olsun. Ama ağam yani bu ceza şart mıydı? Vallahi avrat işi yaptırırsan ayıp değil mi?
Neye? Avrat işi işten sayılmıyor mu? Oyalanıp durma. Çamaşırlar bitecek, sonra da ütü yapılacak.
Hanımım ne diyorsun? Ben çok yoruldum. Azıcık dinleneyim ha.
Hürriye!
Bak oraya tependedir. Kaytar da görün bakayım seni.
Hadi kolay gele, kolay gele.
Ne bakıyorsun sen? Açıyorsun. Allah Allah.
Keşke biz de yaptırsaydık Yağız.
Bizde para ne gezer oğlum? O ağa çocuğu Memo, ben işçi çocuğu Yağız. Boş versene.
Vay, ne yapıyorsunuz?
Oo Mehmetcan. İyilik abi senden.
Amma yeteneklisiniz ha. Benim için de çalar mısınız?
Senin için mi?
Evet, beni mitingde çalacaksınız.
Nerede?
Mitingde.
Tamam abi.
Fettah, çek şunu oraya. Çevir onları biraz daha. Çevirin, çevir, çevir, çevir. Çevir. Oh, tamam. Bu masayı da, bu masayı da buraya. O masayı da koridora.
Haydi kızlar, bayraklar havaya. Mehmetcan, Mehmetcan diye bağırın. Mehmetcan, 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 Mehmetcan.
Hadi miting başlıyor.
Tamam. Mehmetcan, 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 Mehmetcan,
Kadınlar kolu da gelmiştir Memo.
Hepiniz geldiğiniz için sağ olun arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi size vaatlerimi sıralıyorum. Biliyorsunuz okulumuzda 2 tane kantin var. Peki yetiyor mu? Hayır! Sıra beklemekten yoruldunuz mu? O zaman bu iki kantinin yanında üçüncü kantini yapacak mıyız? Duymadım. Tekrar soruyorum. Üçüncü kantini yapacak mıyız?
Kesin bizde Mehmetcan.
Yağız'ın hiç şansı yok.
Mehmetcan Başkan adı bile güzel. Siz gidin, ben geleceğim. Üf, yine mi ya?
Konuşamadık bayağıdır.
Hani konuşmayacaktın bir daha benimle?
O zaman kızgınım.
Ben de şimdi kızgınım. Ayrıca oy falan da bekleme. Ben oyumu Yağız'a vereceğim.
Nasıl yani? Bunlar bana kızdığın için mi?
Alakası bile yok. Yaptıklarını beğenmedim. Herkesin oyunu satın almaya çalışıyorsun. Senin ağlığın bana sökmez.
Bak rengin yerine gelmeye başladı.
Kendimi daha iyi hissediyorum. Sen de iyi ol artık, üzülme.
Geçmiş olsun. Buyurun. Nasılsınız bugün bakalım? Ama hayır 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 sakın. Öyle kendi başınıza doğrulmak yok lütfen.
İyiyim. Ben de onu anlatıyordum.
İyi maşallah. Daha da iyi olacaksınız.
Olmaz mıyım? İnsanın yanında sizin gibi koruyucu melekleri olduktan sonra.
Yapmayın ne olur çok rica edeceğim. Abartmayın hiç gerek yok.
Abartmıyorum evladım. Hayatımda ilk kez kefeni yırttım. Bırak da biraz konuşayım.
Peki. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben nasıl olduğunuza bir bakmak için uğradım. Daha sonra görüşürüz tekrar.
Teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun.
Küçük ağa kalbimizi.